Samsun Büyükşehir Belediye Başkanlığı tarafından ilk defa atanmak üzere zabıta memuru ve itfaiye eri alımı yapılmış olacaktır. Tam 90 adet alım yapılmış olacaktır. Bu boş kadrolara açıktan atama yoluyla memur alımı yapılmış olacaktır. Hayırlı olsun şimdiden. Eğer şartlarınız uyuyorsa lütfen bu ilanı kaçırmayın. Ve aranan nitelikler itibariyle hangi pozisyona da başvuru yapacaksanız bu şartları incelemiş ve bu şekilde başvurularınızı yapmış olacaksınız. Yine örnek olması açısından hemen bir tanesini incelemiş olalım. Örneğin 40 adet itfaiye eri alımı yapılmış olacaktır ve aranan nitelikler itibariyle üniversitelerin sivil savunma ve itfaiyecilik veya itfaiyecilik ve yangın güvenliği ya da acil durum ve afet yönetimi ön lisans programlarının birinden mezun olmanız gerekiyor. Ayrıca en az B sınıfı sürücü belgesine de sahip olmanız gerekiyor. Ve erkek adaylar tabi burada başvurularını yapmış olacaklardır ve KPSS P93 puan türünden de en az 70 ve üzeri puan almış olmanız gerekiyor. Ve ilan metni için yine bakmış olduğumuzda tabi burada genel ve özel şartlar dahilinde başvuru işlemlerinizi yapmış olacaksınız. Ve örnek olması açısından yine birkaç tanesini saymış olalım. Örneğin kamu haklarından mahrum bulunmamanız veya görevini devamlı yapılmasına engel olabilecek akıl hastalığı veya bedensel engeli bulunmaması ya da ilan edilen kadrolar için aranan diğer başvuru şartlarını taşıyor olmanız gerekiyor genel şartlar için. Özel şartlar için de tabi pozisyon adına yine bilgiler var ve buradan 2022 yılına ait kamu personel seçme sınavı B grubuna girmiş olmanız gerekiyor ve belirtilen asgari taban puanı ve karşılığındaki puan türünden almış olmanız gerekiyor. Veya daha önceden çalışmış olduğunuz kamu kurum ve kuruluşlarından disiplinsizlik veya ahlaki nedenlerle çıkarılmamış olmanız gerekiyor. Ayrıca burada itfaiye eri ve zabıta memuru kadrolarını başvuru yapabilmek amacıyla çeşitli tartılma ve ölçülme bilgileri mevcut. Bunları detaylı bir şekilde incelemiş olacaksınız. Ve bu şekilde istenilen belgelerle birlikte tabi başvuru formuyla birlikte çeşitli dilekçe ve diğer belgelerle birlikte şahsen başvuru yapıyorsunuz. Örneğin KPSS sonuç belgesi veya erkek adaylar için askerlikle ilişki olmadığına dair beyanı şeklinde 24 Nisan ile 28 Nisan tarihleri arasında Samsun Atakum ilçesine bu görmüş olduğunuz açık adrese şahsen başvuru yapıyorsunuz. Tabi posta veya diğer yollarla yapılan başvurular da kesinlikle kabul edilmeyecektir. Ve bu şekilde başvuruların önce değerlendirmesi ve kabul edilmesinin ilanı var. Burada en yüksek puandan başlamak suretiyle sözlü ve uygulamalı sınava çağırmış olacaktır. Ve sınava girmeye hak kazanan adaylar KPSS puanlarıyla birlikte önce 15 Mayıs'ta belediye tarafından ilan edilmiş olacaktır. Ve başvuruları kabul edilen, yani sınava çağrılan adaylara belediyece düzenlenen sınava giriş belgesi düzenlenmiş olacak ve burada giriş belgesinde yazılı tarih ve saatte sınav yerinde hazır bulunmanız gerekiyor.
Sınavın yeri ve zamanı içine bakmış olduğumuzda 29 Mayıs'ta başlayacak ve 16 Haziran'da bitmiş olacaktır. Bu görmüş olduğunuz açık adreste sözlü ve uygulamalı sınav yapılmış olacaktır. Ve bu şekilde sözlü ve uygulamalı sınavdan tabi olmanız gereken bilgiler var. Ve buradan 100 tam puan üzerinden en az 60 puan almış olmanız başarılı saymak amacıyla şarttır. Ve bu şekilde esas başarı puanı belediye tarafından belediyenin internet sayfasında KPSS puanının aritmetik ortalaması tabi almak suretiyle belirlenmiş ve ilan edilmiş olacaktır. Ve en yüksek başarı puandan başlamak suretiyle atama yapılacak kadro sayısı kadar asıl ve asıl aday sayısı kadar da yedek aday belirlenmiş olacaktır. Bu şekilde atama işlemleri tamamlanmış olacaktır ve itiraz hakları için de hemen bunu detayları söylemiş olalım. Burada sınav sonuçlarına başarı listesinin belediyenin internet adresinde ilanından itibaren 7 gün içerisinde yazılı olarak itiraz ediyor ve itirazlar sınav kurulu tarafından 7 gün içerisinde sonuçlandırılmış ve ilgili yazılı olarak da bilgi verilmiş olacaktır. Umarım bu ilan duyurusu da sizlere yönelik bir ilan duyurusu olur. Diğer tüm alımlar adına kamu alımları kapısı sayfasında takip etmeniz tüm güncel alımlar adına da yeterli olacaktır. Ayrıca bu videoyu da tabii beğenmeyi, yorumlar kısmına ilgili yorumlarınızı da bekliyorum. Ve lütfen bu sayfayı da destekleyin. Bu şekilde şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.